Dilsiz daha hızlı gidemez miyiz? Savcının numarası var mı sende?
Savcı Yiğit diye kayıtlı.
Sayın savcım, geçmiş olsun.
Sağ ol. Efendim?
Alo. Yiğit Bey merhaba, ben Aslı.
Buyurun Aslı.
Ferhat Şahin'e gitti.
Şahin Cigale mi?
Evet.
Nerede şimdi?
Ee, biz e, şeyden, telefon sinyalinden takip etmeye çalışıyoruz. Ava tarafına doğru gidiyoruz ama siz de gelirseniz iyi olur. Ferhat'ın başı büyük belada olabilir çünkü.
Tamam, geliyorum. Siz dikkat edin kendinize. Yalnız mısınız? Biri var mı yanınızda?
Yok yok, yalnız değilim ben. Ben yalnız değilim de siz acaba oraya destek bir şeyler öyle mi gelseniz bilemedim ki.
Tamam, geliyorum.
Tamam. Görüşmek üzere.
Ava yolu üzerindeyim Cem Başkomiser. Hemen destek kuvvet iste.
Anlaşıldı savcım.
Ne işin var senin orada?
Kuş düştü. Yavru kuş, onu çıkardım.
<laughs> Ee?
İnemiyorum.
<laughs> Ne yapacaksın, orada mı yaşayacaksın?
Yok, ineceğim.
Nasıl ineceksin?
Bilmiyorum.
E, atla o zaman, ben seni tutarım.
Tutar mısın?
Tutarım tabii.
Atlıyorum bak.
Atla.
Atlıyorum.
Ya hadi atla. Üçe kadar say atla.
Bir, iki, iki buçuk. Acıyor mu?
Yok ama çok kaşınıyor. İplerini de soy. Sen de ye.
Burası.
Buradan geliyor sinyal, gel. Hayda. Burası görünüyor. Ne bir yanlışlık mı var acaba? Ben bir arayayım.
Al bu telefonu Erkin abiye gönder.
Tamam abi.
Ben şimdi arıyorum onu. Yalnız sabaha çalışacak o telefona. O yüzden yolda şarja tak onu.
Merak etme abi.
Eyvallah. Alo. Ergin abi. Afiyettesin inşallah abi. Eyvallah. Şimdi sana bir telefon gönderiyorum da abi. Senden bir şey isteyeceğim. Sabah şöyle şık bir kahvaltı masası hazırla bana, o telefonu da üstüne koy. Hı hı. Bir de not yazdıracağım abi sana. Bir kalem kağıt alsana eline.
Ah be Ferhat, sen nasıl bir adamsın ya? Abi.
Aslı? Nedir bu, ne oluyor?
Bilmiyorum abi yani. Benim telefonumda takip programı var yüklü. Kendi telefonumu dün akşam onun arabasına bıraktım çünkü tahmin ediyordum böyle bir şey olacağını. Fakat burada buldum telefonu.
Sizi oyuna getirmiş.
Koçum, bakar mısın? Kim hazırlattı bu masayı?
Ferhat abi hazırladı.
Nasıl?
İçeride mutfakta şu anda.
Mutfak ne tarafta?
Bu tarafta.
Siz de etrafı kolaçan edin.
Hayda. Domates, biber herkese gider. Aslı misafirlerimizin geleceğini niye söylemiyorsun sen?
Neredesin sen?
E buradayım.
Öldürdün değil mi?
Öldürdüm. Öldürmeden olmuyor. Önce biberleri öldürüyorsun. Ondan sonra domatesleri. Yoksa diri kalıyor Aslı. En son yumurtayı atıyorsun. Hayırdır, bir sıkıntınız mı var?